Malatya'nın Akçadağ ilçesinde yetiştirilen kurutmalık üzüm bu yıl hem yüksek kalitesi hem de kilosu 500 TL'yi bulan fiyatıyla üreticisini sevindirdi. Kayısıda yaşanan rekolte kaybını telafi eden üzüm 48 saat güneşte kurutularak hem yurt içi hem yurt dışı pazarlara sunuluyor. Üreticiler hem yüksek talep hem de kazançtan memnun.
Ben Nezaket Gönültaş, babamın yetiştirdiği üzümler yardıma geldik. Kayısı yoktu bu sene ama üzüm güzel yani üzüm yanmadı bu sene. Üzüm yani kurutmalık üzüm kesiyoruz, üzüm bağından kesiyoruz, getirip seriyoruz. 2-3 gün güneşte kalıyor, kurutuyoruz. Sonra topluyoruz. Ondan sonra temizlemesi başlıyor. Temizleyip siparişlere göre kutu yapıyoruz. 3 kiloluk, 5 kiloluk, 10 kiloluk kutulara koyup siparişler isteyenlere gönderiyoruz. Kayısı olmadığı için üzümden yani geçim sağlayacaklar. Borçlarını böyle ödeyecekler, geçimini böyle sağlayacaklar.
Akçadağ Doğanlar Köyü'nde Kırtekeler Mezrası'nda kurutmalık üzüm yetiştiricisiyim. İsmim Yusuf Kırteke. Bu yıl kayısı bahçelerimiz zirai dondan dolayı tamamen yandı. Kilogram fiyatımız şu an tam net belli değil ama 500 lira olarak açıkladılar. Köylülerle toplandık. Arz talep dengesine de baktığımızda kurutmalık üzümde büyük bir sıkıntı var üretiminde. Bölgemiz donda hiç etkilenmedi. Şu anda kilogram fiyatı 500 TL. 500 TL olarak köylüler konuştu. Fiyatı 500 lira olarak kararlaştırdık. Bu şekilde köylülerimiz 20 gün sonra kutulamaya başlayacaklar ve siparişler Malatya geneline, İstanbul'a, hatta yurt dışında bile talep görüyor. Paketlenip 5 kilo, 10 kilo, 30 kilogramlık kutularda 500 liradan satışa sunulacak 10-15 gün sonra.